Ben askerdeyken neler olmuş be abi. Ya bilirim küçüklükten beri Reyhan'a sevdalısın ama Reyhan'ın başına bunların geleceğini, böyle bir sevdaya düşeceğini hiç tahmin etmezdim.
Ya bu Miran iti. Geldi hayatımızı mahvetti. Reyhan'ı çaldı benden.
Bu hikayede herkes yaralı. Herkes yarım.
Ben yapamayacağım dedi. Bıraktı gitti.
Belki de ortalık durulsun diye gitmiştir. Sonuçta seni bırakıp başkasına gitmedi ki. Üzülmeni istememiştir.
Bana kaç kere benim için de kendini yakma dedi. Ama besbelli ben razı olduğuma ikna edememişim onu. Bir daha görsem, bir dikilsem karşısına
Ne yapacaksın abi onu görünce?
ne mi yapacağım? Bakacağım gözlerinin içine. Beni istemediğini yüzüme de diyeceğim. Ancak o zaman ikna olacağım. İşte o zaman o gözlerini de, çocukluğumu da, yuvamı da onun dediği yere bırakıp tek başıma döneceğim.
Tamam abi. Madem bununla yüzleşmek istiyorsun, o zaman çık dikil karşısına.
Bulsam yapacağım da.
Ben yardım edeceğim sana.
Sen biliyor musun Reyhan'ın yerini? İyi ki döndüm be Caner. İyi ki döndüm be kardeşim.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.